Matematik Enstitüsü'nden herkese merhabalar. Bu videomuzda kesirlerde işlemler anlatacağız. Toplama, çıkarma, çarpma ve bölme işlemlerini anlatacağız. Yani en sıfırdan matematiğin önemli konularından biriydi hatırlarsanız. Biridir daha doğrusu. Bunu anlatalım şimdi. Kesirlerde toplama işlemiyle beraberiz. Evet. Şimdi birinci soru. Ne yapmış bakın. beşte üç ile beşte bir kesirlerinin toplamını almış. Evet, şöyle bir dosyamızı bir ayarlayalım önce. Birinci sorumuzla, çok özür diliyorum, şu kalemimizi de bir ayarlayalım. Evet, kesirlerde işlemler ve birinci soru. Şöyle yakınlaştıralım biraz sorumuzu. Geçen haftaki gibi çizelim. Şimdi bakın. beşte üç. Nasıl gösteriyorduk beşte üçü? Evet. Şöyle bir, bir beşe bölelim değil mi? Bu şeklimizi şöyle bakın beş eşit parçaya bölüyorum. Evet, iki, üç, dört ve beş diyeceğim ama tabii biraz ne oldu? Biraz şöyle bir e, büyüklüklerini bir ayarlayalım sevgili gençler. Evet. Biraz daha şöyle kaydıralım kenara. Şunu da biraz sağ tarafa aldık mı tamamdır. Şimdi bakın beşte üç yani üç bölü beşi çiziyorum. beş parçaya böldüm. üç parçasını taradım değil mi? Şimdi bu şu birinci kesrim. Peki ikinci kesri de şöyle mavi ile işaretliyorum ve mavi ile çiziyorum. beş parçadan bir tanesi. Peki ikisi beraber kaç parça yaptı? Öğretmenim dört parça yaptı. Evet, bu dört parçayı peki nasıl göstermemiz gerekir? E beş tane parçaya bölünmüştü. dört parçası alındı. Yani ne oldu bakın bu işlemin sonucu dört bölü beş oldu. Dikkat ettiniz mi bakın? Bakın şöyle karşılaştırırsak bakın bir yorumlarsak sonucu. Paydalar beş. Bunun da paydası beş. Evet, paylar üçe bir. Hmm, ne oldu bak? Paylar toplandı. Yani şöyle diyebilir miyiz? Paydaları evet ortak bir payda halinde yazdık. Aynı paydalar. E, payları da ne yaptık? Topladık. Tamam. Şimdi geçelim ikincisine. Ne oldu? Burada da altıda bir ile altıda üçü toplamış değil mi? Şimdi evet altı parçaya böleceğiz şeklimizi. Şöyle altı parçaya bölüyorum. bir, iki ve üç parçaya böldük. Ee, şu ilk kısmını, ilk yarısını. Evet, şöyle biraz eşit böleyim. Sonra ikinci kısmını da yine üç eşit parçaya böleyim. Evet.
Şimdi ne yaptık? Ne istedi bizden? Önce, önce şu birinci kesrimizi işaretleyelim. altı parçadan bir tanesi değil mi? Tamam. İkinci, ikinci kesir de dikkat ederseniz altı parçadan üç. Evet, bir parçasını aldık. İkinci ve üçüncü parçaları işaretledim, taradım. Bakın toplamda kaç parça yaptı? Bakın bir parça buradan aldık. Üç parça da buradan aldık. Toplamda ne oldu? dört parça yaptı. Peki bu dört parça tüm şeklin kaçta kaçı? altı parçasından dördü. Yani sonuç ne oldu bakın? altıda dört oldu. Yani öğretmenim şunu mu yaptık? Paydalar bakın aynı. Ortak payda yazdık. Payları da topladık. Pay kısmına yazdık. Tamam, o zaman bu genelleme ile diğer soruları çözelim. Hatta bu genellemeye göre size bir soru şuradan yazayım. Yine e, evet mesela bir bölü dört ile iki bölü dört. Ne yapacağız? Evet, ortak paydayı, bakın ama dikkat edin bunların paydalarının aynı olması lazım. Ortak paydayı yazdım. Payları ne yaptım? Topladım. üç bölü dört yaptı. Pekala, siz de bunu şekle dökün. Bunun şeklini size ödev olarak bırakıyorum. Şimdi e, gelelim üçüncü soruya. Hmm, şimdi bakın üçüncü soru. Ne yapacağız üçüncü soruda? Evet, bir şekil var. O şeklin yarısını bir aldık. Alalım. Şöyle bir alalım isterseniz. Evet, şeklin önce yarısını aldık. Değil mi? Önce yarısı. Ee, evet, şöyle tarayacağım ben. Şeklin yarısını aldık. Sonra yine aynı şekilde altıda birlik yeri taramak istiyorum. E, bunun için şekli altı parçaya bölmem lazım. Evet, altı parça için de şöyle yapalım isterseniz. iki parçaya bölündü. Evet, şöyle bir bölelim. Bir de şöyle bölelim. Evet, böldük bakın. Ne oldu peki şimdi? Şimdi ne oldu? Evet, altı parçaya bölünce bir parçasını al demiş. Değil mi? Bir parçasını da aldım. Toplam altı parçadan bakın üç tane burada var. Değil mi? Bir tane de burada var. dört parçası boyanmış oldu. Şimdi bunu tabii böyle bütün hepsini şekil çizerek mi yapacağız? Hayır. Unutmayın bakın, paydaları farklı olması durumunda paydaları eşitliyoruz arkadaşlar. Şimdi iki paydasını altı paydasına genişletebiliriz değil mi? Kolaylıkla. Yani buluşma noktaları altı olabilir. Tamam. E, öğretmenim ikisini on ikide de eşitleyebiliriz. Evet, on ikide de eşitleyebiliriz. Ama altıda eşitlemek daha kolay gibi. Değil mi? Bakın bunu üç ile genişlettim. Evet, genişletmek istediğim sayıyı böyle parantez içinde aldım. Aşağıya yazdım. Hem payını hem de paydasını o sayıyla çarptım. Bakın ne oldu? üç kere bir. Evet, biraz daha böyle sıfırdan, en sıfırdan demiştiniz öğretmenim. Oradan anlatın ki oradan anlatıyoruz. Bakın bir bölü iki kesrini pay ve paydasını üç ile genişlettim. Geçen hafta görmüştük.
Artı bir bölü altı. Evet. Ne oldu birinci kesrimiz? Birinci kesri yazıyorum bakın. üç bölü altı artı bir bölü altı. Evet. dört bölü altı. Bak işte. Toplama yapacağın zaman mutlaka paydaların aynı olmasını sağlayacaksın. Sonra az önce görmüştük. Ortak paydayı yazacaksın. O paydalardan bir tanesini yazman yetiyor. Sonra payları toplayacaksın ve sonucu yapıştıracaksın. Şimdi dördüncü soru. Evet, artık şekil çizmeden yapabiliriz öğretmenim. Ne yapıyorduk toplamada? Şöyle notumuzu yazalım bakalım. Ne yapıyorduk? Paydalar, paydalar eşitlenir. Eşit değilse paydalar eşitlenir. Sonra ne yapıyorduk? Ortak payda yazılır değil mi? Ortak payda yazılır. Ve, ve paylar toplanıp paya yazılır. Paylar toplanıp paya yazılır. Nasıl? Yani şöyle bak. Şimdi dört ve üç paydaları dikkat ederseniz farklı. Aynı olsaydı direkt payları toplayacaktık. O zaman ne yapacağız? Bunu üç ile bunu da dört ile genişletiyoruz. Yani ne yapacağız? beş bölü dört kesrini ve iki bölü üç kesrini genişleteceğiz değil mi? Ne ile? Birinci kesri üç ile, ikinci kesri de dört ile genişleteceğiz. Ne olacak kesrimizin yeni hali? beş kere üç on beş bölü on iki oldu. sekiz bölü on iki oldu. Evet, paydalar ortak değil mi? Aynı paydalar. Paydalar aynıysa bir tanesini yazmamız yetiyor. Payları toplayacağız. Evet. Paylar toplanıp paya yazıldı. yirmi üç bölü on iki elde edilir. Evet, dördüncü soru tamam. Şimdi bak, çıkarma. Çıkarmada da aynı mantık devam ediyor. O halde toplama ve çıkarmada aynı, aynı şeyler yapılıyor. Ne yapılıyor? Paydalar eşit mi ona bir bakıyorsun. Öğretmenim bunu şekilde yapsak. Evet, yapalım. Tamam. beş parçaya bölelim şeklimizi. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç, şöyle dört ve beş. beş parçaya böldük. Ee, evet, eşit olmasına dikkat edelim. Biraz farklı mı oldu benim? Kaç parça elimizde? Kaç parça var? üç parça var önce bakın. beş parçadan üçü var. üç parçadan bir tanesi çıkacak bakın. Değil mi? Şurasını çıkardık. Kaç parça kaldı? iki parça. Yani iki bölü beş. Bakın ne oldu? Ortak paydayı yazıyoruz. Payları birbirinden çıkarıyoruz. iki bölü beş elde edilir. Pekala. Ne olacak o zaman bu soruda? Payda ortak. Eşit paydalar değil mi? Eşitlemeye gerek yok artık. yediden üç çıktı. dört bölü on üç elde edilir. Tamam. Şimdi yedinci soru. Aha, burada ne oldu? Bakın paydalar farklı. Ne yapacağız peki? Paydaları eşitleyeceğiz. E gel şu ikinci kesri dört ile genişlet. O olur mu öğretmenim dört? Olmaz tabii. Kaçla genişleteceğim peki? üç ile genişleteceğim ki dokuzu elde edesin. Tamam, genişletelim. Ne oldu bakın, dört bölü dokuz eksi bir çarpı üç, üç çarpı üç. Ne ile genişlettik? üç ile genişlettik. Ne oldu bura? dört bölü dokuz eksi üç bölü dokuz. Ortak payda dokuz. Paylar farkını paya yazdık. bir bölü dokuz. Dikkat ederseniz paydaları dokuzda eşitledik. Ortak payda da yazdık sonucu. Peki bunda ne yapacağız? Az önce yapmıştık toplamadakinin aynısı. Şunu üç ile, şunu dört ile genişletiyoruz. Genişletelim. Artık yanlarını öyle ayrı ayrı yazmadan şöyle de yapabilirsiniz çocuklar, gençler. Evet. Ne yapacağız? beş kere üç on beş bölü on iki eksi dört kere iki sekiz bölü on iki. Evet. Ortak payda on beşten sekiz çıkmış. Sonuç yedi bölü on iki elde edilir. Evet. Geçelim sıradaki soruya. E burada hem toplama var hem çıkarma var. Tamam, problem yok. Ne yapacağız? Ortak payda. Paydaların eşit olmasına bakıyoruz. Toplama ve çıkarmada kesinlikle paydaların eşit olması gerekir. Değilse eşitliyorsun genç arkadaş. Evet, hepsi yedi. Değil mi bakın? Ne yapacağız hepsi yedi ise? Ne yapacağız hepsi yedi ise? Ortak payda da yazdık mı? Yazdık. Sonra dörtten dört ile biri topladık. üçü çıkardık. Evet, beş, üç çıktı. iki bölü yedi elde edilir. dokuzuncu soru da tamam. İşte bu. Evet, hem toplama var hem çıkarma var ama paydalar farklı. beş, üç ve onu ortak bir noktada nerede buluşturabiliriz? Üçünün de katını alacak şekilde. onda buluşurlar mı öğretmenim? Buluşmazlar. Şimdi üçü ona, değil mi? E, neyle çarpacağız onu elde edelim? Herhangi bir tam sayıyla çarpamayız. O zaman otuzda buluşurlar gibi değil mi? O zaman şunu altı ile, şunu onla, şunu da evet onu da üç ile çarptık. Sonuç, evet, birinci kesrim altı kere dört, artık ayrı ayrı şöyle çarpalım. yirmi dört bölü otuz artı on bölü otuz değil mi? Bak şunla şunla ayrı ayrı. on bölü otuz şunla şunla eksi dokuz bölü otuz. Paydalar, evet paydamız otuz. Pay topla şu ikisini, üçüncüyü çıkar diyor sana. Evet, otuz dörtten de dokuz çıkınca ne elde edilir? yirmi beş elde edilir. yirmi beş bölü otuz. Öğretmenim bunu sadeleştirebilir miyiz? Tabii ki her ikisini de beşe bölerek sadeleştirebilirsiniz değil mi? beş bölü altı kesrini elde ederiz. Evet.
Geçelim sıradaki sorumuza. Bunları, bunları size ödev olarak bırakalım. Aynı mantıkta ne yapıyorsunuz? İşlemlerinizi sonuçlandırıyorsunuz ve nereye yazıyorsunuz bunları? Videomuzun yorum kısmına cevapları bekliyoruz. Şimdi burada ne yapmış? Bak işte. İki tane kesir. Evet değil. Bir tane, bir tanesi evet tam sayı şeklinde vermiş. Evet, ne yapacağız? E tamam. E bunu da biz ikiyi kesir olarak yazabilirdik hatırlarsanız. iki bölü bir şeklinde yazılır değil mi? Hemen şunun paydasına bir yazıyoruz. Paydalarını eşitliyoruz. Ne yapacağız? Bunu dört ile eşitliyoruz diğerine. Ne oldu? Ben iki yerine bakın dört ile çarparsam sekiz bölü dört yazdım değil mi? iki sekiz bölü dörde eşittir. Artı bir bölü dört. Paydalar aynı. Paylar toplanır. Sonuç dokuz bölü dört elde edildi. Öğretmenim bazen şöyle yapıyoruz biz. İşte iki ile dördü çarpsak sekiz, bir eklesek dokuz. Sonra paydayı yazsak olur mu? Tabii ki olur. Zaten aynı işlemi yaptık değil mi? Çıkarmada da aynısını yapsak olur mu? Olur tabii ki. Nasıl yani? üç ile beşi çarpacağız. Çarptık. beş kere üç. bir çıkardık ve üçe böldük. Ne oldu? on beş, bir çıkardık. on dört bölü üç. Kesinlikle olur mu? Olur. Yani zaten şunu yapıyorsun. Bak paydasını eşitlerken üç ile çarptın, beş ile çarptın. Değil mi? on beş bölü üç oldu. İşte bak şuradaki on beş bu işte. Evet. Eksi bir bölü üç. E bu da on dört bölü üç yapacaktır. Evet. Farklı bir işlem değil aslında ama şöyle ya da diye yazalım. Evet. Geçelim on beşinci soruya. Aynı mantıkla bakın. Yine paydalar dörde üç, on ikide buluşurlar. E bunun paydası bir. E tamam. Bunu da on iki ile çarparsam. E hadi çarpalım. on iki kere üç, otuz altı. on iki kere bir, on iki. Eksi. Bunu üç ile değil mi? Bunu da dört ile. Evet. Ne oldu? Eksi üç ile çarparsam pay payda üç bölü on iki artı pay payda ne oldu? sekiz bölü on iki. Paydalar aynı. O zaman tek payda altında yukarıdaki işlemi yapıyorum. Evet. otuz altıdan üç çıktı. Değil mi? otuz üç, sekiz daha ne yaptı? kırk bir sonucunu bulduk. kırk bir bölü on iki sonucunu bulduk daha doğrusu. Evet. on altıncı soru. Merak etmeyin, bu hafta uzun olmayacak. Birazdan bitireceğim. on altıncı soru. Hmm. Şimdi bunu parantez işlerini yapıp sonra toplama yapabiliriz. Fakat bu tip sorularda parantezleri açarak şöyle yapabilirsiniz. Şu iki ile dördü önce toplarsınız. Bakın iki artı dört artı, değil mi? Toplamada değişme özelliği vardı hatırlarsanız. Şu ikisini de Evet. Değil mi? Hem değişme hem birleşme özelliklerini kullandık. Bu ikisini de aldık. bir bölü üç artı iki bölü üç. Yani böyle yerlerini değiştirirsem sonuç değişir mi? Hayır, değişmez. Ne oldu birincisi? Birinci işlem sonucu, yani şuradaki işlem sonucu altı artı. İkincisinin sonucu ne? Payda üç. Onu da maviyle yaz. Payda üç, pay bir artı iki. Sonuç altı artı üç bölü üç, altı artı bir ve yedi elde ettik. Değil mi? Evet. Bu tip sorularda böyle daha pratik çözebilirsiniz. Ne yaptık? Parantezleri açtık ve şu tam sayıları, değil mi? Bir topladık. Sonra şu kesirleri de bir topladık. Sonra her ikisinin sonucunu bir araya getirdik. Tamam. E, öğretmenim bu da yukarıdakinin aynısı değil mi? Evet arkadaşlar, yukarıdakinin aynısı. Hatırlarsanız geçen hafta söylemiştik. Tam sayılı kesri toplama olarak düşünebiliriz demiştik. Evet, dört artı iki bölü üç yukarıdaki gibi aynı şeyi çözersiniz. Böyle yapınca. Ne yapacaksın? Tamları bir yapacaksın. Evet. Kesirleri de bir yapacaksın. Az önceki sonuç. Aynı sonucu elde edeceksin. Bu. Evet, bunda, bunda da aynı yapacaksın. Yani şu iki tamı bir yapacaksın. beş artı üç. Sonra diğer iki kesri bir yapacaksın. bir bölü iki artı iki bölü üç. Sonuç oradan çıkacak. Çıkarmada, çıkarmada da aynı mantık. Yani şu ikisini bir yapacaksın. dörtten iki çıktı artı. Diğer ikisini bir yapacaksın. Nedenini az önce açıklamıştık. bir bölü üç eksi iki bölü beş çıkarma işlemi var çünkü. Değil mi? Ne oldu? Birincisi iki yaptı. Diğeri paydalarını eşitlemen lazım bu defa. beş, üç ile eşitledik. Artı beş bölü on beş eksi altı bölü on beş. Evet. Sonra ne yapacaksın? Şu çıkarma işlemini bir yapalım isterseniz. iki eksi bir bölü, değil mi? beşten altı çıktı mı eksi bir yapar. bir bölü on beş. E buradan da iki tane on beş. Evet, şöyle çaprazdan çarpıp yapabilirsiniz ya da paydalarını eşitlersiniz. otuz eksi iki kere on beş otuz. otuz eksi bir bölü on beş yani yirmi dokuz bölü on beş çıktı. Evet. Eksi bir bölü on beşi çıkardık. yirmi dokuz bölü on beş çıktı. Evet, şu soruyu da yine ne yapıyoruz? Öğrencilerimize ödev olarak bırakıyoruz.